Güzel yurdumuzun Trakya kesiminde gezintiye devam ediyoruz. Trakya'da yaşayan insanlarımız coğrafi olarak Avrupa'da yaşayan insanlarımızdır aynı zamanda. Bu nedenle ülkemizin en Avrupalı kesimi burasıdır. İşte ülkemizin Avrupa kıtasındaki illerinden biri olan Kırklareli bugün misafir ediyor bizi. Kırklareli, sosyoekonomik gelişmişlik düzeyi bakımından seksen bir ilimiz arasında on birinci sırada yer almaktadır. Bunu öğrendiğimizde Kırklareli insanının sessiz sedasız böyle büyük bir başarıya imza attığından dolayı hayranlığımız arttı. Bir yerde yukarıdaki ifademizi de teyit ediyor bu bilgi. Yani ildeki yaşam standartlarının coğrafi konumuna da uygun düştüğünü söyleyebiliriz. Gerçekten de eğitim, sağlık, şehirleşme bakımından bütün iller arasında ön sıralarda bulunan Kırklareli'nin ekonomik göstergeleri de oldukça parlak rakamlarla dolu. Ekonomi dersi verecek değiliz ancak Kırklareli devlete vergi verme oranında da ilk on arasında. Ancak devletten gerekli yatırımları alamadığından şikayet ediyorlar. Doğrusu şu gerçeği ifade edince onlara hak vereceksiniz. Ankara'nın batısında kalan illerden üniversite kurulmayan birkaç ilden biri de Kırklareli. Çevresindeki illerde mesela Tekirdağ'da, mesela Edirne'de üniversite var ama onlar da istiyor. Bu sayede sosyal hayatın daha da hareket kazanacağını ve ekonomik güçlerinin daha da artacağına inanıyorlar. Haksız değiller. Şimdilik onlar İstanbul'a yakın olmanın avantajlarını kullanmaya çalışıyorlar bu alanda.
Kırklareli bölgesinde gezerken bu ilimizin orman bakımından da oldukça iyi durumda olduğunu görünce sevindik. Topraklarının yüzde kırkı ormanlarla kaplı. Tabi doğal güzellikleri ormanla sınırlı değil. Kırklareli, yeşille mavinin kucaklaştığı ender coğrafyalardan birine sahip. Asya'yı Avrupa'ya bağlayan önemli otobanların üzerinde yer alması ayrı avantaj. İstanbul'a yakınlığı, doğal güzellikleri ve doğa sporlarına uygun alanlarıyla tam bir turizm kenti Kırklareli. Kırklareli aynı zamanda bir serhat şehridir. Bulgaristan'la komşudur. Ekibimiz Kırklareli çevresinde gezerken görüntü derlemekte hiç zorlanmadı. Tarihi ve kültürel yönden oldukça zengin bir ilde bulunmamız bizim için büyük kolaylık oldu. Kırklareli milattan önce beş bin yıllarına kadar giden derin tarihinde doğal olarak birçok acılar, kahramanlıklar, savaşlar ve zaferler görmüş. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve bin üç yüz altmış birde Osmanlılarla tanışmış. Osmanlılar Trakya'ya ayak basınca Kırklareli'ni de egemenlikleri altına almışlar. O tarihten itibaren Müslüman Türk yurdu olan Kırklareli'nin macerası bununla bitmemiş. bin sekiz yüzlü yılların sonlarında Ruslar tarafından işgal edilmiş, ardından Bulgarlar sahiplenmeye kalkmış, Bulgarlardan sonra Yunanlılar işgal etmiş, sonunda on Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide kahraman ordumuz bütün düşman işgallerine son vermiş. Kırklareli'nin daha önceki ismi Kırk Kilise'ymiş. İşgalden kurtulduğu yıllarda adı da değiştirilmiş. İl toprakları üzerinde birçok tarihi eser vardır. İsterseniz şimdi bunları gösterelim sizlere. Camilerle başlayalım. İlk durağımız Hızır Bey Camii. Çarşı meydanında Kara Umur ve eski hükümet caddelerinin kesiştiği köşede bulunan Hızır Bey Camii, kitabesinden öğrenildiğine göre Köse Mihalzade Hızır Bey tarafından bin üç yüz seksen üç bin üç yüz seksen dört yıllarında yaptırılmış. Daha sonraları bin sekiz yüz yirmi beşte Aydoslu Hacı Yusuf Paşa tarafından onarılmış.
Burası aslında diğer birimleriyle düşünüldüğünde bir külliye. Külliye de zaman zaman onarımlardan geçirilmiş. Hızır Bey Çeşmesi de yine Mihalzade Hızır Bey tarafından yaptırılmış. Çeşme hala sapasağlam ayaktadır. Bölgenin diğer camileriyle devam edelim isterseniz. Çünkü sadece Kırklareli merkez değil, ilçelerinin de tarihi yönü ağır basıyor. Mesela Lüleburgaz Sokullu Mehmet Paşa Camii. Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin bir bölümünü oluşturan cami, Mimar Sinan tarafından yaptırılmış. Caminin külliye ile birlikte yapımına bin beş yüz altmış sekiz tarihinden önce başlandığı sanılıyor. Sokullu Mehmet Paşa Camii'nin tek kubbeli Osmanlı camileri arasında özel bir yeri vardır. Burada tek kubbeli cami plan sınırlarının genişletilmesi ortaya çıkmıştır. Caminin doğu ve batı yönünde ana mekan birer kemerle genişletilmiş ve buralara iki taraftan merdivenlerle çıkılan mahfeler yerleştirilmiş. Ayrıca dışarıdaki dört kenarda yer alan köşe kuleleri de yapıya daha ağır ve görkemli bir görünüş kazandırmış. Caminin klasik devir özelliklerini yansıtan mihrabı mermerden yapılmış. Caminin minaresi kesme taş kaide üzerinde yuvarlak olup tek şerefelidir. Lüleburgaz'ın Bulgarlar tarafından işgali sırasında yıkılmış, Cumhuriyet'in ilk yıllarında yeniden yapılmış. Lüleburgaz'da Sokullu Mehmet Paşa adına yaptırılan bir de köprü bulunuyor. Havsa, Çorlu yolu üzerinde bulunan bu köprü Burgaz Deresi üzerine yapılmış. Köprü, Sokullu Mehmet Paşa'nın Lüleburgaz'da yaptırmış olduğu külliyenin bir bölümünü oluşturmaktadır. Kitabesi bulunmamakla beraber Lüleburgaz'daki yapı topluluğunun kervansaray yapısı üzerinde bulunan bin beş yüz altmış dört tarihi bu köprünün yapım tarihiyle aynı olduğu sanılmaktadır. Köprünün uzunluğu seksen üç metreden biraz fazladır.
Köprülerden söz açmışken Babaeski ilçesindeki Mimar Sinan Köprüsü'ne de bakalım beraberce. Köprü Havsa Çorlu yolu üzerinde Babaeski suyunun iki yakasını birbirine bağlamaktadır. Köprünün kitabesinden Sultan dördüncü Murat devrinde Çoban Kasım Ağa tarafından bin altı yüz otuz üçte yapıldığını öğreniyoruz. Köprünün mimarı Davut Ağa olup kitabesini de Simahi yazmış. Babaeski'de bulunan Fatih Camii de tarihi bir yapı. İlçe merkezinde çarşı mevkiinde küçük bir meydanda bulunan bu cami, Babaeski'de Osmanlılar döneminde yapılmış ilk yapı olma özelliğini taşıyor. Giriş kapısı üzerindeki kitabesine göre Fatih Sultan Mehmet'in emriyle bin dört yüz altmış yedi yılında yaptırılmış. Küçük ebatlı bir camidir. Babaeski'deki Cedid Ali Paşa Camii ise daha görkemli bir yapı. İstanbul yolu üzerinde bulunan bu camiyi Hersekli Semiz Ali Paşa yaptırmış. Caminin kitabesi olmayınca kim tarafından yapıldığını kesin olarak bilemiyoruz. Ancak Mimar Sinan'ın eserlerini anlatan kaynaklarda buranın Mimar Sinan tarafından yapıldığı belirtilmektedir. Tarih kitaplarına bakınca Semiz Ali Paşa'nın bin beş yüz altmış bir altmış beş yıllarında Vezir-i Azam olduğunu görüyoruz. Demek ki cami de o yıllarda yapılmış diyebiliriz. Ancak caminin Sultan ikinci Mahmut zamanında onarıldığı biliniyor. Babaeski'deki tarihi hamam da kentin önemli tarihi eserleri arasında sayılabilir. Şimdi isterseniz Kırklareli merkeze yeniden dönelim ve müzeyi gezelim. Kırklareli Müzesi'nin bulunduğu yapı Mutasarrıf Neşet Paşa ve o dönemin belediye başkanı Hacı Mestan Efendi tarafından bin sekiz yüz doksan dört yılında belediye binası olarak yaptırılmış aslında. Sonradan müze binası yapılmış burası. Kırklareli Müzesi, arkeoloji, etnografya, kültür ve tabiat salonları olmak üzere üç ayrı bölümden meydana geliyor. Müzenin giriş katında kültür ve tabiat varlıkları sergi salonu, üst katında da arkeoloji ve etnografya bölümleri bulunuyor. Kültür ve Tabiat Varlıkları salonunda yetmiş altı türden yüz iki adet çeşitli canlı örneği tahnit edilmiş olarak sergilenmiş şimdiye kadar.
Müzenin arkeoloji bölümünde Kırklareli ve yakın çevresinden elde edilen eserler bulunmaktadır. Buzul çağından başlayarak çeşitli kara, deniz ve ağaç fosilleri kronolojik olarak sergilenmiş, bu düzenleme Roma dönemi sonlarına kadar devam etmiş. Vitrinler içerisinde buzul çağı sonrası dönemlere ait ağaç ve bitki fosilleri ilgi çekici. Müzenin üst katındaki etnografya bölümü ise iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl başları köy yaşantısı tasvir edilmiş. İkinci bölümde ise yine aynı dönemleri yansıtan Kırklareli Şehir Odası ünitesi yanında çeşitli dönemlere ait giysi, takı ve çeşitli günlük malzemenin yer aldığı vitrinler bulunuyor. Kırklareli'nin tren istasyonu da tarihi özelliğe sahip. Yıllardır sayısız ayrılığa, sayısız kavuşmaya şahit olmanın bilgeliğiyle gelecek kuşaklara mesaj verir gibi duruyor. Bu tarihi mekan hala kullanılıyor. Vize ilçesindeyiz şimdi de. Vize'nin Ayasofya'sı diye bilinen bir yapı dikkatimizi çekti. Gazi Süleyman Paşa Camisi ismiyle tanınan yapı, milattan sonra altıncı yüzyılda antik bir yapının kalıntıları üzerine bazilika planında yapılmış bir Bizans kilisesiymiş eskiden. Vize Antik Tiyatrosu bölgenin en eski yapılarından biri. Yapılan kazılar sonucu büyük bir bölümü gün yüzüne çıkarılmış. Tiyatronun bir hayli geniş orkestraya sahip olduğunu ifade ediyor uzmanlar. Vize Kalesi de antik tiyatroyla yarışıyor eskilik konusunda. Kentin en yüksek tepesinde bulunan kalenin sadece kalıntılarını görebiliyoruz ne yazık ki. İç ve dış kale olmak üzere iki bölümden meydana geldiği düşünülüyor. Kale ve surların Roma döneminde milattan önce yetmişli yıllarda yapıldığı tahmin ediliyor.
Trakya'nın turizme açılan ilk ve tek mağarası Dupnisa Mağarası'na gidiyoruz şimdi de. İkinci jeolojik zamanda, yani günümüzden yaklaşık yüz seksen milyon yıl önce oluştuğu düşünülen mağaralar birbirine bağlı iki kat ve üç mağaradan ibaret. Gelişimini tamamlamış kuru ve kız mağaralarından elli altmış metre aşağıda sulu mağara yer alır. İçinden bir yeraltı nehri akan ve deniz yüzeyinden üç yüz kırk beş metre yukarıda giriş ağzı bulunan bu mağaranın toplam uzunluğu bin dokuz yüz yetmiş yedi metredir. Son noktası ise girişten altmış bir metre daha yukarıda yer alır. Kırklareli yöresinin manevi yönü de oldukça zengin. Pınarhisar ilçesi Erenler Köyü'nün girişindeki Binbir Oklu Ahmet Bey Türbesi bu manevi mimarlardan birine ait. Türbenin on dördüncü yüzyılın ikinci yarısına ait olduğu sanılıyor. Sekizgen planlı, giriş kapısı yuvarlak olan türbe oldukça sadedir. Yakın tarihlerde restore edilmiş. Pınarhisar Kalesi ve surları da tarih dokusu içinde yerini almış. Kalenin yapım tarihi belli değil. Yapı üslubundan Bizans döneminde yapılmış bir karakol niteliğinde olduğu düşünülüyor. Yayla Mahallesi'ndeki tarihi Osmanlı evleri bizi tarihte bir yolculuğa çıkardı. Buralarda daha önce yaşamış Rumlara aitmiş bu evlerin bir kısmı. Ahşap ve kagir yapılar bunlar. Bahçeli ve iki katlı olması önemli özelliklerinden. Bu evlerin altlarında depolar, üstlerinde de oturma ve yatak odaları bulunuyor genellikle. kırk Şehitler anıtını da gösterip tarih turumuzu noktalayalım.
Kırklareli yaklaşık elli kilometrelik bir doğal kumsala sahiptir. En meşhur üç plajından en önemlisi Kıyıköy'dür. Kıyıköy, tarihi kapıları ve surlarıyla tam bir turizm cenneti. Tarih varlığının yanında doğal güzellikleri bulunmaz fırsatlar sunuyor. Kıyıköy limanında salınan teknelerin ritmine, denizin sesini de ekleyip sahilde gün batımına karşı yürüyüş yapmak istemez misiniz? Vize ilçesine kırk kilometre mesafede bulunan Kıyıköy, Karadeniz'in eşsiz güzelliklerine sahip ve koruma altına alınmış bir belde. Kıyıköy'de sadece bunlar yok. Pabuç Deresi Vadisi ve vadideki manastır da ilginizi çekecektir. Günümüze gelebilen kaya manastırlarının en iyi korunmuş örneklerinden olan Aya Nikola Manastırı kayalara oyularak meydana getirilmiş. Manastır üç bölümden oluşuyor. Bunlardan birinci bölüm büyük bir kilise, ikinci bölüm kilise arkasındaki ayazma, üçüncü bölümse nartekse bitişik olan iki ayrı mekandır. Aksicim Baraj Gölü icra ettiği fonksiyonların yanında bölgeye güzellik katan önemli unsurlardan biri. Baklaya alabalık tesisleri de Kırklareli yöresine yaptığınız gezilerde sizleri bekliyor. Kırklareli ekonomisine önemli bir katkısı olan helva yapımına şahit olduk gezimiz sırasında. Mutfaklarınıza kadar tatlı lezzetler gönderen bu helva fabrikasında helva yapımının teknolojik aşamalarını da gördük. Bu modern fabrika başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin birçok yerine helva gönderiyor. Kırklareli yöresi el sanatları denince dokumacılık kendini gösteriyor hemen. Poyralı köyündeki dokumaları işleyen kadınlar ekmeklerini böyle kazanıyorlar. Rengarenk, desen desen dokunmuş ürünler ilgimizi çekiyor.
Bu arada bir de düğün evine rastladık. Düğün denince çeşit çeşit yemek akla geliyor elbet. Tabi bir de özellikle kadınlar için çeyiz. Acaba kızımızın çeyizinde neler varmış? Bir de biz bakalım istedik. Yörede süpürge yapımı da geçim kaynağı olmaya devam ediyor. Biz de toplanışından kesimine, dikişinden deste yapılışına kadar bir süpürge hangi aşamalardan geçiyormuş sizler için görüntüledik. Çömlek yapımı da el sanatları içinde sayılmalı Kırklareli'de. Boy boy çömlekler şehri ziyaret eden insanların dikkatini çekiyor. Bu işle uğraşan vatandaşlar da haline şükredip ekmeğini topraktan çıkarmaya devam ediyor. Kırklareli'deydik ve güzel görüntüler aktarmaya çalıştık sizlere. Serhat şehrimiz, aydınlık yüzlü il Kırklareli, ekonomik, kültürel ve turistik potansiyeliyle geleceğe güvenle yürüyor. Önümüzdeki yıllarda daha iyi anlaşılacak belki ama Kırklareli, Türkiye'de yıldızı yükselen illerin başında geliyor. Korsanlık, iş kaybına da sebep olan bir emek hırsızlığıdır.